Bir gün Duru okula gitmişti. Mert kitaplarını almaya uğradı. Çay koydum. Sohbet ettik. Sibel Hanım dedi. Sizin gibi birini tanımak çok kıymetli. İltifat gibiydi ama ölçülüydü. Ben sadece başımı eğdim. O gün elimi yanlışlıkla tutarken geri çekmedim. Göz göze geldiğimizde kalbim hızlandı ama ne olduğunu ikimiz de biliyorduk. Yanlıştı ama içimizdeki boşluğu doğru gibi hissettiriyordu. Zamanla daha fazla yalnız kalmaya başladık. Duru bazen arkadaşlarına gider, Mert eve uğrardı. Yine bir gece Duru dışarıdaydı. Mert de kitap bırakmak için uğradı. Ben mutfaktaydım. O geldi. Yalnız mısınız? Evet, Duru arkadaşında kalacak bu gece. Siz de çok yalnız görünüyorsunuz, dedi. Cümle orada kalmadı. Baktı bana. Uzun uzun.